Bu dünyanın sonu ilk adımlarımla başlıyor.
Selamlar. Bugün TR Elmas Elo'dayız. Geçen sezonun Master Grandmaster yazısı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Elmas 3 Elo'dayız. Daha şampiyonluk aşamasına ulaşan olmamış sanırsam. Baktığımda yoktu. Şu an insanlar en fazla Master olmuş durumda. Tabii siz bu videoyu izlerken çoğu şey değişebilir. Şu an sezonun başındayız.
Bu dünyanın her parçası dönüşüm.
Elimden geldiğince öğretim şekilde anlatmaya çalışacağım. Burada rakip kuşlardan başlayabilirim. Kha'zix eğer mavi başlarsa. Şu an totemde göremezsem adamı. Sanırım öyle yapacağım. Arkadaşlar dedi iki kere Q basıp çarpı E basmanız gerekiyor ki diğer kayacılarda da gelsin E skilliniz. Buradan geçerken rakip minyonlara dikkat edin. Kendi minyonlarınıza bakın burada haritadan. Çünkü buradan geçiyorlarsa sizi gösteriyorlar. Böyle gireceğim. En azından bir flash'ını alabiliriz Varus'un.
Açlığımı dindir.
Neredeyse ölüyordu geç flash attığı için.
Kadim hiçliğe doğru yayıldıkça yayılıyorum.
Şimdi base'i koyacağım.
Kendini galip zannedenler yanılıyor.
Bir tane Doran kılıcı alıp redime gideceğim arkadaşlar. Şu an bu canla girersem adam tahmin edip girebilir, ormanı basabilir. Tamam, bota gitmiş 3 tane kampını alıp. Çok boş bu hareket bence. Yani şimdiye kadar tüm orman dönmüştü veya benim ormanım denemeliydi.
Hiçlik bir lider arzuludur.
Şu an benim mavime girdiğimi düşünüp gitmesi gerekiyordu.
Ben de o arzunun cismiyim.
Ben bota gidiyorum aslında. Bait derlerse bizimkiler. Kha'zix bizim ormana girmeye çalışabilir şu an. Aynen öyle giriyor gibi. Umarım Lulu belli etmez şu an, onu kovalamaz. Keşke kovalamasa da girseydi benim ormanıma.
Eve dönüp dünyanın tadına baktın, doyamayacaksın artık.
Rakip ne yapıyor böyle? Flash koyacağım. Erken oyunda flashlarınızı harcamaya korkmayın arkadaşlar. Çekinmeyin. Yani full clear'ımızı atacağız topa doğru. Bayağı öne geçeceğiz. Doran kılıcı artık size Omnimap vermiyor. Can çalma veriyor arkadaşlar. Bel'veth dışındaki tüm çarlar için daha kötü bu aslında. Bel'veth için neden iyi? Çünkü eskilimiz can çalmadan scale oluyor ama Omnimap'tan olmuyordu. Yani mutlak sömürüden olmuyordu bakın. Eğer bu eski Doran kılıcı olsa %20 yazacaktı burada.
Ben her şeyim, bütün olmuş ve olacaklar.
%24 veriyor artık. Yani sırf bu yüzden almadım. Hani erken oyunda daha güçlü olmak için ilk base'imde almak istedim.
Çok geç.
Kha'zix ormanıma girebilir diye. Girmedi. Burada normalde E fulluyorum. Yanlışlıkla Q'ya verdim arkadaşlar. Hani sırayla 1-1 vermiyorum. Kha'zix burada. Bunu kesebiliriz 1v1. W'mu atmayacağım. E basacak çünkü.
Boğul.
Pek düşündüğüm gibi olmadı. Bu da neden ping atıyor acaba arkadaş?
Geri çıkmam lazım. Varus WQ atar söyleyeceğim çünkü. Orada eğer direkt W atsaydım o taraftaki Q'larım boşa gidecekti arkadaşlar. Ama benim W'lar bir kötü gibi biraz. Günün ilk maçı diye olabilir.
Bir şehir yükseliyor. Benim şehrim.
O W olayını anlatayım arkadaşlar. O tarafta zaten Q'm vardı. Q'm resetlensin istedim. İki kere o tarafa Q atmak istedim. O yüzden Q atıp Q'm birazdan geliyordu çünkü birkaç saniyesi kalmıştı. Onu atıp bir daha W atmak istedim ama tutmadı. Çuklara gireceğini sanmıyorum ama. Yine girerse yapabileceğim bir şey yok can orada olduğu için. Full clear atıp öyle gideceğim. 6 level olacağım. Gelişmiş ulti alacağım.
Hayat, var olma arzusunu bize bir hastalık gibi bulaştırdı.
Evet, almışlar.
Bu açlığa mecbur bırakıldık.
Koşsam da yetişemeyecektim zaten alıyor oldukları için. Buraya pek yapacak bir şey yok arkadaşlar. Cana gelmezse orada bayağı iyiydi. Maç bot lane oynayacağız gibi biraz. Şimdi topa doğru orman döneceğim. Daha sonraki rotasyonda bota doğru ayarlayacağım ormanımı. Tabii kurtçukları da bırakmamamız gerekiyor. Gelip ulti alıyoruz çünkü oradan. Kha'Zix'in ormana bir bakacağım. Ya da mid'e gideceğim.
Bu dünya unutulmayacak. Burada doğan burayı tüketecek.
Şuradan bu kuşlar çalıp mid'e bakabiliriz. Kha'Zix burada. Kha'Zix'i keseriz 1v1 ama Graves daha önce gelecektir.
Hazırlan.
Veya çıktı.
İnsanlık kendi tükenişinin mimarı.
Ah be. Şu an bize geliyorlar. Varus da bize geliyor. İşte Janna zaten arkadan çıkıyor da hani burada Syndra ortadaydı lane'i. Burada bota doğru gideceğim. Kha'Zix gidiyor olabilir. Can azdı ama üste dönüp gidiyor olabilir şu an. Çocukları korumak istiyorum. Burayı alırız bu arada.
Genişliyor.
Bir resete mi bakar burası? Adam hayaletle oyun kazanacak. Burayı alırım Lulu'yla yani. Kha'Zix Q basacak. Jinx'in ultileri çok kötü cidden. E bassa öleceğim değil mi burada? Tamam, E'si yok, güzel. E basacaktım. Eğer tam E animasyonu görseydim. Biraz zor ama ayarlayabilirdik. Bunu alabiliriz aslında. Kazanacağız arkadaşlar bu oyunu. Bakın hiç destek alamıyorum takımdan vesaire ama ben de mekanik olarak biraz kötü oynuyorum. W'ları kaçırdım başta ama yine de kazanacağız. Kurtçukları almak istiyorum. Burada canımı doldurarak gideceğim. En azından bir tanesini alıp gelişmiş ulti istiyorum. Daha sonra süreleri 5 alacağız.
Hemen gidiyorum burada arkadaşlar. Kendi ormanı dönmeden. Kha'Zix de aslında Bel'veth için zorlu bir rakiptir ama erken oyunda agresif oynayıp bayağı geri düşebilirsiniz. Biz de bayağı agresif oynadık aslında. Görmüşsünüzdür. Kesecektik adamı ama çok yardım aldı çocuk. Zaten cana gelip durdu üstüne. Ultimi hemen almayacağım.
Ben de boğulacaksın.
Ultimi eksik cana göre vurduğu için. Şimdi alalım ama bitmesin süresi değil mi?
Hiçlik her yerde.
Atayım çarpı. Kha'Zix çalmasın. 3 tanesini almak istiyorum en azından. Yampiri'yi topa doğru kovalayarak keseceğim. Kha'Zix buraya geliyor. Hemen alalım. Güzel. Çıkacağım burada. Tamamlanmış eşyası var Kha'Zix'in. Tabi ormanımı da vermek istemiyorum açıkçası. Şimdi Gromp'umu alayım. Keseriz bu arada, şu an tamamlanmış eşyası var ama.
Her şey sustuğunda beni duyarsın.
Bu maviyi çekelim iyice. Graves geliyor. Yani cidden şu Kha'Zix'in aldığı yardımı Afrika alsaydı açlıktan kurtulurdu ya. Arkadaşımız Syndra ile lane pushlayamıyor. Burada Gromp'tan başlama sebebim şuydu. Aşağıya doğru rotasyon yapmak istiyorum artık. Bot oynamak istiyorum. Tiplere bakın arkadaşlar ya. <laughs> Kazanacağız ama bu oyunu. Bakın Kha'Zix'in farmına bakın. Ben de bayağı kasmış durumdayım. İstediği kadar yardım alsın. Hızlı kesen alacağım. Janna ve Twitch'i yakalamak için. Yani orada oldukları belliydi. Yani genelde böyle oluyor arkadaşlar sezon başları ve sezon sonunda. Yani rakip takım cidden Grandmaster Elo gibi oynuyor. Sizin takımınız böyle bir garip oynuyor. Gangplank'e bakın mesela. Orada çok belli değil miydi adamın geleceği? Mesela lane pushlayamayan Syndra var. Nasıl lane pushlayamıyor bilmiyorum Graves'e karşı.
Tüket,
Yani Graves'in push'u kötü değil de bilmiyorum yani Syndra sonuçta. Level 1 skill'leri zaten büyücüler tekliyor Q'ya basınca. Burada bir etrafında duracağım. Totemi kırdık zaten buradaki. Ama rakip 3 kişi gezecek hep sürekli. Graves burada. Janna ve Kha'Zix'le beraber. Tamam. Hala göstereceğim kendimi. Burayı alırız. Yan yana duralım ki az damage yiyelim Kha'Zix'ten. Buraya oynamak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi gidip alameti alacağız. Öncesinde bir rakip ormana bakalım. Şunu da patlatalım. Bakın hani ben bu maç mekanik olarak çok mu iyiydim? Değildim. Ama hani rakibin ne yapabileceğini biliyorum. Kendimin ne yapabileceğini biliyorum.
Bu dünyayı temizleyeceğim.
Rakip patlangıcı da patlatalım.
Görevin sona
Şu bot lane'i biraz çağırmak istiyorum beni korumaları için. Top lane'imin canı full en azından. Bunu iyice çekeceğim. Kha'zix gelip EQ çarp atarsa çalabilir. Q'su çok vuruyor biliyorsunuz. Evet, Janna geldi. Q basıyor buraya arkadaşlar. Ama artık bunun gözünün açılması lazım ki çaldırmayayım. Bunu alıp çıkacağım. Janna'ya saldırmayacağım. Tamamdır. Burada mid kulesini koruyacağız.
Gerçek hali.
Ona dive atabilecek halleri yok herhalde. Baitleyebiliriz aslında.
Bu dünyanın her parçası dönüşümün yakıtı
Üste doğru 5'e alacağım. Ejder'e gideceğiz. Daha sonra da orman dönmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Belki top lane'i ararız alametle beraber. Artık alamet sadece bir kerelik hızlı dönüş veriyor. Kullansanız da kullanmasanız da bir kere hızlı dönebiliyorsunuz sadece. Aslında önce red'i alacağım. Bir de kuşları alacağım. Öyle gireceğim ki çarpım gelişsin. Kha'zix'e çaldırmayalım. Bir yüküm kaldı. Şu an bir görüş almamız lazım. Ona göre kuşlara gideceğim. Blue'nun görüş vermesi gerek. Ama tabii ki görüş yok. Orada olduklarını sanmıyorum rakibin.
Varlığın
Oradalarsa da yapacak bir şey yok. Kha'zix'ten zaten çalamam. Yani şu an ne yapmam bekliyor ki? Görüş yok orada. Ben çarpım da gelişmemiş. Kha'zix oradaysa da çalamayacağım. Çarpım gelişmiş olsa bile zor zaten. Kha'zix'in Q'su 500 vuruyor. İşte takımı susturun arkadaşlar. Ben orada girdim. Q bastım. Yani CC de hadi yemedim diyelim. Ölmeyeceğim diyelim. Nasıl çalacağım ki Kha'zix'ten? En azından çarpımı geliştirip bir şansım olacaktı. Yapacak bir şey yok oraya. Janna bir hortum atsa oraya zaten öleceğim. Burst deyip. Yani çarpım gelirse Q çarp geri Q ile çık yapabilirdim. Yani şu ana kadar bence oyunu biz ayakta tutuyoruz. Hani makro olarak. Bot lane bir zahmet kazansın zaten. 1v2 lane oynadılar. Buraya iteceğim. Kha'zix görünmez base atıyor büyük ihtimalle ama. Kha'zix dedim. Twitch. Takım yakın ya gelse bize. Burada alamette kuleye gideceğim ama tek başıma kalabilirim. Oraya gidiyorlar. Ben kule almaya oynayacağım. 600 oldu.
Boğacak.
Bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Daha fazla vurmak için kuleye. Bu ne? Bakın faremi buraya tuttum. Böyle gitti. Yani görmüşsünüzdür. Faremi buraya tutuyorum ama böyle gidiyor alamet. Neden bilmiyorum. Neyse gene dalacağız kuleye. Ama yani boşa gitti. Biraz can sıkıcı. Şu kuleyi indirmiştik şu anda yani.
İşte andaki oyunlar bazen bitmiyor arkadaşlar. Neyse ki farem gözüküyor orada.
Dinleyecektiniz.
Yani açış yönü desem o da bir garip. Yani dümdüz lane'e gitmesi gerekiyordu. Burada flash'ı yoktur umarım bunun. Tamam, WQ'sunu bozduk. Çok güzel. Burada hemen almam gerekiyor ki onu geçmiş ulti bitmesin. 6 saniye kaldı arkadaşlar.
Hayal kırıklığısınız.
Eğer flash olsaydı orada devam etmeyecektim. Daima flash atsaydı. Bakın 600 gold'umuzu da aldık.
Kendini galip zannedenler yanılıyor.
Twitch'e zorlamayacağım. Ya şunu düşünün arkadaşlar. Tabi burada Graves gözüktü de. Orada Twitch üstümüze yürüyorsa mesela, hele bu elolarda arkası var demektir onun. Ne kadar kötü oynasalar da o kadar da olmuyor yani. Bakın Gangplank onu düşünemiyor mesela. Çocuk bizi pingliyordu oyun başında. Alamet orada yani bu tarafta durarak açtım diye mi duvara gitti? Ne kadar saçmaymış yani. Bilmiyorum. Bence düzeltmeleri gerek onu. Faremi tuttuğum yöne gitmesi gerekiyordu. Bu rakip full AD gibi.
Kaçış yok. Runeterra'nın her köşesini saracağız. Her şeyi yutacağız.
Da Baron gidebilir. Varus olduğu için hızlıca eritebilir. Varus'ta Guinsoo var. Bir de Twitch var üstüne. Tam gitmiyorlarmış. Neden gitmiyorlar bilmiyorum. İki kişi öldürmüşler. Bizi botta kill'e gitmişler. Rakip de bir garip oynuyor. Tam canavar burada. Kesenimiz var.
İşime yarayacak.
Devam etmeyeceğim. Duvarlar ne garip olmuşlar. Aracı kafa atıyor sürekli. Kız üstüme gelirse keserim ama Canan ultisi yoktu, görmüştüm arkada. Bizimkiler kapatıyor arkadan.
Her şeyi istiyor.
Baron almalıyız. Canna'yı kesebilirsek keseriz. Tabii kesemeyeceğiz. Flash attı herhalde, orada bir sarı sarı bir şey gördüm.
Sendeki gücü
Tabii burayı Twitch'in taramaması gerekiyor. E'mi bekleteceğim o yüzden. Bir anda Twitch burst atmasın diye. Kaçalım. Ha, kaçamadık. Bizi geri çekiyor arkadaşlar o. E'mi hala bekleteceğim. Bakın farm sayımız da iyi, KDA'mız da iyi, kill katkımız da iyi. %50'den fazla kill katkımız var ki bot lane kendi kastı zaten hani 1 ve 2 lane oynadıkları için. Biz 1 ve 3 oynadık neredeyse.
İmparatoriçe sadece bir unvan değil.
Burada mavi çalmak önemli. Tüm takımımıza buff geliyor çünkü.
Kha'zix sıraya geliştirmiş sanırım. 10 saat görünmez kaldı. Keşke o maviyi bize fırlatsaydı Syndra da kesseydik burada. Yani çok basit şeyler düşünemiyor. Sezon başında kendi hesabınızda maç atmayın arkadaşlar. Ana hesabınızda. Ben yan hesabımda atıyorum o yüzden sürekli. Ana hesabıma bir hafta sonra geçeceğim.
Hemen ateşle.
Sezon başında ben de biraz hani kötü oluyorum mekanik olarak. Bakın hani o yüzden hem bir haftada oyunu öğreneceğiz hem de bu troller biraz azalacak.
Her şey sustuğunda beni duyarsın. Bu dünyanın her parçası dönüşümün yakıtı olacak.
Burada alacağım ölümün dansını ya. Bunu alalım. Daha sonra bir MR eşyası alırız. Burada bir de bakacağım. Artık lane itmemiz gerekiyor. Orman dönmemeliyim.
Artık konuşmak yok.
Burada ben bota gideceğim. Bot lane itmeye. Hem Varus'u 1v1 kesebiliriz. Şu an top lane itmesi gerekiyor. Doğrudan arkadan gelene kadar.
Çoğal, yenile.
Çok bir işe yarıyormuş gibi gelip burada altınımızı bölecek arkadaşlar. Bakın. Bir yerdeki micin gibi şeyler arkadaşlar. Bu art micin gibi olanlar size yetenek hızı sağlıyor topladığınız zaman. Yani buradan bizim balıklar oyunu zaten bile bitirir. Bakın bu yüzden lane pushlamalıyız ormanı bırakıp.
Dünyayı temizleyeceğim.
Minyon dalgasını büyüttük burada. Baksanıza sadece balıklarımız oyunu bitiriyor. Oyunu da hemen bitirmemiz gerek. Takıma güvenemeyiz. Görüyorsunuz oynayışlarını. Burada aslında Jinx rakip minyonları kesse balık çıkacaktı onun yerine. Burada zorlamayacağım. Geri çıkıyorum. Normalde ultimi uzatmak istiyorum gelişmiş ultimi ama takımdan destek alamayacağız gene. Burada rakip ormanı çalarak kendi üstümüze doğru gideceğiz. Yampiri'ye bakalım. Duruyor mu? Evet duruyor. Yampiri'yi alıp üste döneceğim.
İşte gerçek halim.
Ne tatlı bir duygu.
Burada biraz MR'a gideceğim. Tek yemek istemiyorum. Varus'tan. Maklı son almayacağım burada. Tek bir AP için bu eşyayı almak çok mantıklı değil ama can istiyorum biraz. Aslında bunu da alabiliriz. Bunu alalım. Bu eşya çok fazla can veriyor hani MR'dan ziyade. Ve etrafımıza bu alev kusma hasarını veriyoruz. Bu gün ateşi var diyor onun gibi arkadaşlar. Ultimi alacağım. Duvarlardan geçmek istiyorum. Normalde ultinize gitmeyebilirsiniz her zaman. Gelişmiş formdaysanız eğer bu kadar önemli olmayabiliyor. Gelişmiş formdaysanız zaten TF'lerde eğer gerekmiyorsa almayın ultinizi arkadaşlar. Siz bir saniye kendinizi yere sabitlemiş oluyorsunuz çünkü öyle. İşte bu maç W'larım çok kötü ya. Kusura bakmayın. Ama zaten önemli olan sizlere W atmayı değil oyun bilgisi öğretmek. Zaten W'ları atmayı öğretemem size. Biraz o sizin yeteneğinize kalıyor. Sabah 10.30 gameplay. Biraz kusura bakmayın. Artık devam edeceğim. Mesela bu maçı bot lane'in kastı kazanıyor diye düşünebilirsiniz. Ama biz kötü oynasaydık bu oyun, bu Kha'zix oyunu sürükleyebilirdi. Janna ile geziyordu zaten. Hiçbir görev alamayacaktık. O baron kolumuz mesela oyunu kazandırdı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen.